Koronavirüsle mücadele kapsamında bir süre işletmelerini kapatmak durumunda kalan kuaförler zor günler geçirmişti. Daha sonra açılan kuaför ve berber salonlarına vatandaşlar virüs kaparız endişesiyle bir süre uğramadı. İşleri azalan esnaf zor günler geçirdi. Kendisi de koronavirüse yakalanan ve bu süreci atlatan Eskişehir Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Fethi Özkara, meslektaşlarım iyi bir sınav verdi. Müşterilerimizden bize virüs bulaştı fakat bizim meslekten müşterilerimize virüs geçmedi dedi.
Koronavirüs başladığı günden itibaren Covid-19 biliyorsunuz Mart itibariyle Türkiye'mizde başladı ve o gün o tarih itibariyle biz meslektaşlarımızı uyararak bütün steril malzemelerimiz, zaten biliyorsunuz berberler, kuaförler meslek dalı insana en yakın temas halinde olan bir meslek dalıdır. Bundan dolayı hijyenimiz her zaman ön plandadır ve koronavirüs sayesinde bir kat daha, bir kat daha, bir kat daha arttırdık. Kesinlikle bununla ilgili meslektaşlarımız çok algılı bir şekilde insanlara önem vererek, müşterilerine önem vererek bütün önlemleri aldık ve değerli kardeşlerimiz, meslektaşlarımız bu konuyla ilgili kullanatlarından tutun, hijyen kurallarının hepsine mesafeye uyarak berberler, kuaförler meslek dalı çok güzel bir sınav verdi. Bu koronavirüste gerçekten güzel bir sınav verdi ve inanır mısınız bize müşteriden geçti. Yani koronavirüsün bize geçtiğini görüyoruz ama bizim meslekten, meslektaşımızdan müşteriye geçtiğini duymadık. İnanın Türkiye genelinde de bunu araştırabilirsiniz. Bizi çalışmalarımızla ve uyarılarımızla bütün meslektaşlarımızla iç içe olmanın, haberleşme ağımızın kuvvetli olması ve medyamızın sizler sayesinde duyurmalarımızla çok güzel önlem aldılar. Halen daha devam etmekteler. Sizlerin sayesinde bütün meslektaşlarımı şükranla, saygıyla selamlıyorum. Bugün bütün odalarımız, oda başkanlarımız, federasyon, konfederasyon bu konularla ilgili birliklerimiz çok güzel çalışmalar yaptık ve halen da meslektaşımız tertemiz pırıl pırıl müşterisine hizmet vermeye devam etmekte.